İlk hafta ismim yazıldığında aslında hiçbir zaman bu potadan kurtulamayacağımı anlamıştım. Ogeday'la kavga ettim, Erdi'yle kavga ettim, Anıl'la kavga ettim, Bulut'la kavga ettim, kavga ettim de ettim. Ama hakkımı savunarak kavga ettim.
Aynen oturdum. 6 haftadır
Size bunun hesabını soracağım ve ben bu adadan gitmeyeceğim.
Bana elini kolunu bana bana.
Dominik'le ödül oyunu. Çok hızlandı Ogeday. Bu iki yarışmacının hızı gerçekten çok yüksek. Gerçekten kimin önde olduğu belli olmuyor. Her şeyi ortaya koyuyor. Şimdi başa başlar.
Şimdi Ogeday'ın benim bu kadar üstüme gelmesi umurumda mı? Değil. Hiç değil. Ama onun yakasını bırakacak mıyım? Bırakmayacağım. Elif'in yakasını bırakacak mıyım? Bırakmayacağım. Çünkü ben şunu söylüyorum. Bana sataşma, bulaşırım.
Survivor yeni bölümüyle bu akşam TV8'de.